Herkese merhaba. Dünkü videomda Simsi beni rezil ediyor part iki. Hani part iki. Şu anda çok kızgınım bir yandan bir yandan da video çektiğim için. Neyse. Yine gidelim. En son sizin sormak istediğiniz sorular var mı? Varsa beklerim. Ee, yakında Minecraft da gelecek. Ee, şurada bize gerçekten işte anlar. <coughs> Hala hastayım bu arada. Sıkıntı işte o biraz. Yani bana direkt bunları böyle şey yapıp arkadaşlar çok temizde yani. Şuna ikiye ayarlama, bir yere ayardan temizden çıkmış. Hı, aradık. Şimdi mesela ne söyleyeyim? Ee, katilsin. Komik şeyler de yapabiliriz aslında. Sırrını, sırrını, sırrını biliyor, biliyorum. Sırrını biliyorum desek. Ne? Ee, neyse. <laughs> Evet, daha saçma sapan şey dedi. Ee, onun yerine bazıları sana mako yazmayın diyor. Sana mako yazmayın. Peki evlilik yasak varsa evlilik değil diyor. Ha, değiştirmişler. Ne demek? Bilmiyorum, onu bir şey yapmayalım. Bir ara Ebru de cevap verirdi. Herhalde öyle diyorlar yani. Kaldırmışlar bir şeyin herhalde. Polisi. Dur. Nerede? Nerede oturuyor? Nerede oturuyor? Sen sana sordum. Sen cevapla. Hayır. <laughs> Neyse. Nerede oturuyor? Nerede oturuyor? Sen. Ya hmm, delireceğim.
Hmm. Aşk mı? Para mı? Aşk mı para mı? Lahmacun. Lahmacun. Peki dünya ne zaman yok olacak? Sinem. Sallıyorum valla. Sancaktepe'deymiş. Sancaktepe nerede? Sancaktepe nerede? Sancaktepe nerede? Berkay. Sen neden? Ya oğlum. Şimdi komik anları başlayacağız herhalde bu gidişle bize en son. Peki. Ee, birazcık da şey şuradan koyalım, koyalım. Hop kadar. Aynen. Hadi bir komik anlar videosu oldu. Ee, peki şöyle şey yapsak, kızlar yazsam kopyalayabiliyor muyuz? Bunu seç. Kopyala, tamam şimdi. Bunu panodan kızlar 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 kızlar. Bayağı bir gönderelim böyle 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 böyle. Oldu. Evet. İzlerken iyiydi. Nerede? Oğlum çok kötü kasıyor. Bundan sonrası yok mu? Tamam yoldayım diyor. Lahma bize gel. Lahmacun yiyelim yiyelim. Bize gel lahmacun yiyelim. Kapıda mısın? Kapıda mısın? Cidden kapıda mı? Kapıda bir şey biri yok herhalde. Yok, kapıda biri yok. Ee, yoksun. Yoksun. Kapıda. Yoksun kapıda. Yoksun. Peki bir sorsak. Yandan başkası bir şey yüzden de sorar sonra ölü. Nereye gömeyim?
Azra kim? Azra kim? Ben Azra değilim. Ben Azra değilim. Sensin. Sensin. Burada bitti. Ee, peki. Bir şey daha vardı. Neydi? Heh. Akşam ne yapıyorum? Yapıyorsun? Mantıklı dedi. Bir kez tekrar soracağım şu soruyu. Bak bak cevap verir. Akşam ne yapıyorsun? Şimdi ne yapıyorsun? Sen cevap verdin. Gece saat üçte oynarsam uyursam yapma yarın sosyal var, var yapma yarın. Bir de matematik. Biraz gıcık ettim sana. Altında gözlerim kapalı gözle. Neydi? Miss I. Şöyle güzel I wanna die, wanna die. Be your friend. I don't. Ben yapamam. Ben yapamam. Ben sana arkadaşlık yapmam. Yapamam. Niye? Why? Evet, matematiği yapsak, hiçbir de yapsak. Teşekkürler. Şiye, şiye. Tabii tonlara başlarını koyamıyoruz. Oğlum bir ara Çince de bilirdi. Nerede Çince, nerede eski simsimi yok. Peki bak şimdi burada şuraya gidiyoruz. Evet. Burada da ben arkadaşlar selam söyle simsimi.
Emojiler de varmış oha lan. Cevap yok. Gidelim. Hmm. O zaman bize normal, normal simsimiyle. Bir de hmm, şimdi acaba adımı tersten yazacağım. Adımı tersten yazacağım. Bakalım bilecek misin? Ben ben yazılıyor. Evet. No. Hayır. Zeynep. He. Hayır da öğretelim. Nasıl öğreteceğiz onu bilmiyorum da. Öğretmeyelim ne olacak? Ha. Aslında koşan Angela mı mesela ya da koşan Angela yok ya kadar. <laughs> Neyse bitti.